Değerli muhtarlarım, değerli başkanım, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, kahvaltı programımıza hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kısaca kendimi tanıtayım öz olarak. 1960 Giresun Okçu Köyü doğumluyum. İlkokul 4. sınıfa kadar Okçu'da kaldım, okudum. Sonra babamın işinden dolayı Zonguldak'a taşındık. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Zonguldak'ta bitirdim. Daha sonra İşletme Fakültesini bitirdim, lisans bölümünü. İş Sağlığı Güvenliği bölümünü bitirdim, ön lisans. Sınava girdim, iş güvenliği uzmanı oldum. Kısmi zamanlı iş güvenliği de yaptım. Genel müdürümüzün müsaadesiyle. 17 yaşımdan beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin, daha ziyade Ülkücü Hareket'in içinde yer aldım. Rahmetli Başbuğ'un zamanından beri. Emekli olduktan sonra kaydımı yaptırdım. Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye oldum. Aileme ve çevreme soraraktan da Genel Meclis aday adaylığı için Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'na müracaatımı yaptım. Yaklaşık 2 aydan beri sahalardayım. Kamu kurum ve kuruluşlarını gezdim. Sivil toplum kuruluşlarını gezdim. Esnaflarımızı gezdim. Muhtarlar Derneğimizi gezdim, ziyaret ettim. Muhtarlarla sık sık görüşme imkanım oldu. Yarışa girdiğimiz zaman söz veriyoruz. Muhtarlarımız da söz veriyor, biz de söz vereceğiz. Bizim sözümüz namustur. 5000 yıllık Türk tarihi geleneğimizde biz bunu gördük. Buna çok dikkat ederiz. Muhtarlarımızın serzenişleri oldu, şikayetleri oldu, tavsiyeleri oldu. Hizmet alamamaktan veyahut da seçilenlerin seçildikten sonra telefonlarına cevap vermemesi, gelip onları ziyaret etmemesi veya adaletli bir şekilde hizmetin verilmesine noktasında eksiklikler olduğunu söylediler. Ben de bunu çoğu platformlarda dile getirdim. Düsturum şudur. Efendimizin dediği gibi de halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla hareket edeceğim. Devletin malını beytül mal bileceğim. Telefonum 24 saat açık. Nasip olur seçilirsem yine 24 saat telefonum açık olacak. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Siz de geleceksiniz. Ben de geleceğim. Nasip olursa devletin açılan kapısı olacağım sizler için. Buna emin olabilirsiniz. Emekliyim birinci derecede. Oğlum iş adamı. Kızım biri hemşire, biri öğretmen. Elhamdülillah herkes ayakta duracak şekilde imkanları var. Ben bu işin parasında pulunda değilim. Hizmet noktasında varım. Bir gün vaki olacak, hak vaki bulacak. Biz de bu dünyadan gideceğiz. Yaptığımız inşallah yapabileceğimiz hizmetler olur da peşimizden dua edenler olursa ben bundan mutlu olacağım, memnun olacağım ve inşallah duanızı inşallah vefat ettikten sonra da bu dualar gelecek. Ben bunun peşindeyim. Başka bir amacım yoktur. Hepinize tekrar programımıza katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Özellikle basın mensubu arkadaşlarıma şunu yazmalarını istiyorum. Çağırıyor bizi mazi, millete kör olanlar da bizi görecek. 47 yıllık hasreti sona ermek üzere Allah'ın izniyle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşım İsmail'e başarılar diliyorum. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Yapıcı olacak, yıkıcı olmayacak. Muhtarları birbirine kesip ona şunu verelim, buna bunu verelim. Kesinlikle bu zamana kadar yapanlardan davacıyız. Gerçek davacıyız. Allah yolunu açık etsin. İnşallah kazanırsın. Yenilenmesini istiyoruz aşkla. Teşekkürler.
Muhtarlarım, Muhtarlar Derneği Başkanlarım, İsmail abi, Batlamayı İlçe Yapma ve Yaşatma Derneği 3 senedir biliyorsunuz sahalarda faal olarak çalışmakta. Bizim gayemiz var. Yöremizin her noktasına, özellikle köylerimize hizmet noktasında tüm mücadeleyi gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da bürokrasiyle yaptığımız çalışmalarda birçok anlamda muhtarlarımız da şahittir ki gelişmeler kaydettik yatırımlar bazında. Yöremizin ve köylerimizin ihtiyaçlarının sesi olma yönünde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben İsmail abiyle 1,5 senedir tanışıklığımız var. Öncesinde yoktu. Öyle çalışkan ve güzel insanların her zaman sahada, iyi pozisyonlarda, şu anki aday olduğu değerli kurumda olmasından yanayım. Destek talep ediyorum. Saygı ve sevgilerimle. Sağ olun.
İsmail Bey'e tekrar hayırlı olsun diyorum. Benim de tabii ki taleplerim olacak. Biz gerçekten hizmet alma noktasında zorluklar çekiyoruz. Tabii bu 5 yıl ülkemiz ve bizler için çok çok zor geçti. Sadece istediğimiz şu: adalet, adaletli dağıtım, köy ayrımı olmasın, herkes aynı hizmeti alsın. Biz bunları rica ediyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz vekilleri merkezden olsun, merkezde ayrım yapılmasın, tüm köylere eşit davranılsın. Dedik ki ilçelerden olmasın vekiller, merkezden olursa biz de gereken hizmeti alırız diye. Ama merkezden de olması, ilçeden de olması fark etmiyor. Bazı köyler maalesef gene gerektiği noktada hizmeti alamıyor. Buradan ben eski Görele Belediye Başkanımız Sayın Tolga Erener'e şu anda geldiği güne kadar, bugüne kadar hiçbir köyde hiçbir ayrım yapmayarak hizmetlerine devam ediyor. Kendisine gerçekten başarılar diliyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.